Bu nasıl maç diye.
Böyle maçı götünden.
Aynen öyle.
Başlık.
Ben doğuştan farklıyım.
Yok abi başlık öyle fasulyesine falan oynamam ha.
Öpücüğü attım.
Sonra Sett geldi bizi yağlı. Yağlı. Sikti attı gitti demek yok ha. Abi tut, şifa almak var ya. Bitirdi kanka beni ya.
Şu an kesmiştim bir tur.
Kesemezdim, kesemezdim de.
Bir tur.
İleride kesebilecek miyim onu düşünüyorum.
Kanka en azından şifa can artı hız sağlar. Kaçarsın.
Hadi be kardeşim.
Bu slow ne kanka?
Ben birazdan base'imi atacağım. Bu arada ben tank build'i kasamam kanka.
Niye?
Eğer <clears throat> çelik yürek alırsam nasıl kasacağım ben bu adamda? Adam kaçıyor, vuramıyorum ki.
Sıçraya Q yaparak.
Aynen. beş dakikada bir otuz.
Her dört dakikada dört dakika mı beş dakika mı neyse.
beş dakikada bir otuz otuz kasarım.
Bunu bir saniye sonra, dokuz saniye sonra aldım.
Oo kanka fena kaçtı ya. Çok fena kaçtı.
Gürkan'a diyorum.
Sıçram varmış. Atmadım. Olamaz kafam. Abi nasıl bir malım ya?
Aziz biraz güzel oynasa bu arada bu oyun bizde üç.
Nasıl bir malım ya?
Kanka bu oyun net bizde. Kyle çok kötü oynuyor. Şu ana kadar beni keserdi yani.
Ya abi nasıl bir malım ya?
Bence.
Ben mallığıma yanıyorum beyler ya. Diyor zaman Toprak birazdan vade alırız. Eren? Gelmiyorum.
Ok.
Yok.
Yok.
Ananı satayım, ne vurdu lan? Q attı sadece adam.
Oo kanka gelebilir her an. Evet.
Ahri de gelebilir. Geldi.
Çok iyi.
Kanka onun çarpı şey olmuş Toprak. dokuz yüz olmuş.
bin iki yüz mü? Ha, bir tane kalmış lan.
Kyle aldı alamet.
Bir tane daha şey kessen.
Evet, bir tane daha kessem şu kurbağayı alsam bizdeymiş vade.
<laughs> Neyse abi yapacak bir şey yok, boş ver.
Ben kanka görül, görülüyormuşuz. Ben bilmiyordum görüldüğümüzü. Kyle'da şey bu arada, haberin olsun. Attırmazsın sen ona zaten.
Ya atsa da çok bir sorun değil ya. İki tane plate'ten ne olacak?
Lee Sin'de kalmasından iyidir.
Evet. Almasınlar diye ulti attım da Kyle aldı ya.
Kanka ben de ulti atayım dedim de sen Lee Sin'e ulti atınca benim ulti bok oldu.
Harbi mi? Gelebilir her an. Evet.
Ahri de gelebilir.
Keşke Kyle atsaydın.
Ahri çok geri şu an. Aldı.
O adam mı aldı? Doğru lan kurban şey mavi online. Ya ne alakası var? Kesemiyor mu? Aynısınız. Allah Allah.
Abi bir canla kaçıyor. Bir canla.
Abi Zed'sin. Bir canla falan kaçmıyor. Helal abi. Bak kesebiliyor musun? Ha, hemen bahane uyduruyorum. Şimdi Warwick abin iyi ize nasıl topluyor? O neydi beyler?
<laughs> Bayağı topla.
Kanka adam ulti attı. Şu adam ulti attı. Şu adam slow attı. Bu adam E'ye attı. Bir şey attı. Oğlum bende de iki bin gold varmış. Geliyorum. Ultime on saniye var.
Aim yok. Şu an aim yok. dört saniye. Yavaş gel.
Ben atarım E'yi. Kardeşim ben Warwick oynuyorum. Nasıl yavaş geleyim?
Tamam. Ultisi yoktu zaten.
Askı tuttu lan.
İki tane de vergi kestim. Adam ol.
Götüne girsin. Hadi bak.
Eyvallah.
Öyle fasulyesine falan oynamam ha.
Oo, neyse abi seriden bot.
Sonra Sett geldi bizi.
Ulti ultisi yok Eren.
Yağlı. Yağlı.
Biliyorum zaten bana attı bir tanesini.
Sekti gitti demek yok ha.
Bir tane kalmış. iki tane kalmıştı. Bir tanesi sana attı.
Hadi oğlum yetişebilirim. <laughs> Alma lan.
Buraya gel.
Oğlum söyleseydin keşke. Ulti attım ben onu.
Kyle yok. Kyle yok. Zed şey Lee Sin geliyor Zed.
O söyledim ya.
Duymadım. Eren çık.
Lee Sin geliyor Eren.
Kanka beni var ya.
Ben oraya yürür, yürüyene kadar biter ya o fight.
Oo! Oğlum bu can kazanma ne?
Lan sen ölmedin mi?
Hayır oğlum. <laughs> Daha şimdi öldüm.
Oha.
Beyler. ikide iki.
Oğlum toprak kaydını aldım, izleteceğim. Ölümsüzlüğü yazdım.
Öleceğim de çok korktum.
Hmm. Canın var adam her şimdi bana attı. Sen nasıl ölüyorsun?
Bu arada Lissandra güzel oynadı lan.
Dedim oyun başı oynuyor ya. Toprak.
Bir aldım.
Yine aynı şey yaşanabilir söyleyeyim.
Attım şuraya. Öldü.
Allah. Aa! Eren niye dalmıyorsun kanka adama?
Yeteneklerimi attım, geri çıktım.
Nasıl ya?
Adama stun attım oğlum şurada. Geri niye çıkıyorsun? Onu söylüyorum işte.
Yetenekleri attım çünkü.
Düz vuruş atamıyor mu?
Yok. Dur iki K gold var.
Ultisi var ha.
Ben de yedi birim yani. Ha, anlatabiliyor muyum?
Ok.
<laughs> Keserse var ya.
Oğlum iki K gold var, o yüzden girmedim. Yoksa girerdim.
Ah lan. Keşke ulti atsaydım. Neyse red var. Aha.
Paramparça.
Öldün çık.
TOPRAK sıram varsa at. Geliyorum.
Yok.
Yok şifa at.
Za. Oğlum şifa işe yarıyor lan. Oğlum gelin lan.
Kanka. Oyalayın. Run atıyorum.
Amına koyduk, ne oyalaması.
Öldüm. Helal.
Bana yok.
Lan ne yaptın? Eren.
Oha ne oldu lan?
Ya oraya kaçmayacaktım.
Ya hay babaanneni var ya. Oğlum benim çar niye koşamıyor?
Bu arada ben de Blue olsaydı net alırdım orayı.
<laughs>
Olarak benim hasarı gördün mü oradakilere?
Ya ne var ne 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 kanka ne?
Gördüm gördüm.
Heh. Heh.
Öldüm bırakayım.
Abi oğlum öyle bir slow atıyorlar ki kanka. Böyle bir şey yok.
Gürkan yakalar onu. Onu yakaladın değil mi?
Öldü ya oğlum.
Geliyorum TOPRAK.
Bu ne lan? Oğlum bu insanlar ne yapıyor ya kanka? Ya ananızı
Ne yapıyorlar
Çalıştır bir ikini.
götten lan.
kanka?
Oy, ne koydum la?
Beyler şu inhibitöre vurun. Alamadım.
Ananı.
Eee reis.
Oğlum çok vuruyorum bu arada. Neden acaba?
Orada herkes çok vuruyor. <laughs> Bana blue lazım.
Bende iki K para var, ben gidiyorum.
Beyleli.
Hydra mı?
Vahşi. Ne oldu oğlum?
Aldım.
Bir göt oldum.
Direkt aldım hiç sorgusuz.
TOPRAK geliyorum kardeşim.
Öldü lan.
Ölmedi.
<laughs> Abi ya.
Gürkan tek girme bak, satma Gürkan.
Kim ölmedi? Oha!
What the fuck?
Tüh! Gel, gel oğlum.
Oğlum.
Gel oğlum. Ben ölmem.
Lan
<laughs> Kanka adam nereye gitti oğlum öyle?
bak Gürkan'ı bal ettiler. Geldi geri yürüyorum bir de.
Oo, kule altı. Bu arada ben bokunu çıkartıyorum çünkü kazanacağımız için bokunu çıkartıyorum yani, haberiniz olsun beyler. İstiyorsanız çıkartmayın.
Oha kanka. Her, harbiden herkes vuruyormuş lan.
Kanka herkes, bizim takımın herkes vuruyor ya. Hepimiz, hepimiz güçlüyüz kanka. Vuramayan yok. Abi giriyorum.
Ya atma beni al. <laughs> Çok tilt olmaya başladım ha. Harbiden şimdi oyun sonu tryhard'a bağlı iyisini keseceğim.
Ne oluyor oğlum? Benim W nereye gitti?
Beyler yani var ya. Satıyorsunuz abi. Kule altında adama giriyorsun TOPRAK.
Adama girmiyorum ki ben.
Satıyorsun.
Kuleye giriyorum.
Sonra diğerleri bir anda geldiği için
Ornn ultisi mükemmel değil miydi?
Oha helal lan.
TOPRAK o adamı engelle bir şey yap girmesin. Geliyor lan.
Geldim geldim geldim.
Girecek.
Oğlum adamlar bana geliyor.
Beyler geldik, sakin.
Ben bunu alırım baba. Al işte. Beyler alamadım.
Zort.
Alamadım beyler. Başaramadım.
Oraya.
Ben ben bottan itiyorum abi.
Eren'e bak ya. Adam ki bırakıyor amına koyayım. Zaten ölecek.
Bitir ya.
Oğlum. Kanka. Nasıl bitirdi? Eren.
Tüm.
Niye vurmadın?
Dövüş.
Niye vurmadın? <laughs> Bu büyük piçlik.
<laughs> Abi çıkmam lazım orada.
Oğlum bitir dedin.
beş kişi de oldu amına koyayım.
Abi vursam belki biter diye yarı canını aldım.
Sürecek.
Abi patatesi size ne amına koyayım ya. Daha ihtişamlı item'ı bitirmişler. Bak tam laf söyleyeyim.
Kanka artık artık alayım dedim ya. Artık dedim ki tamam botu fazla.
Beyler bana laf söylemeye hakkınız yok. Bu oyun mükemmel bir Zed oynayışı sergiledi.
Helal olsun lan. Sonunda başardın Eren.
Oğlum her şeyi aldım lan.
<laughs> Her şey ben.
Baronu bile aldım oğlum.
Beyler hadi bitirelim. Boş yapmayın.
Kyle da burada bak.
Gördüğünüz gibi ihtişamlı item'ı çektiğim gibi oyun bitti. Bu kadar kolaydı arkadaşlar.
Oyun bitti kanka.
Bitmedi.
Sen hayırdır amına.
Oyunun bittiğine inanmıyorum.
Ace.
Bloodstains all over the carpet. I'm a mess in my head, don't call me an artist. I've been running from my problems, you're the problem.